Metin iki Wayne serimizin yepyeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Muhtemelen bu video hakkında bir K'yı geçmiş olacağız. Öncelikle ilginiz için çok teşekkür ederim. Son gaz videolarımıza devam edeceğiz. Farklı farklı içerikler ve kontentler var kafamda. Eğer bu videoyu beğenirseniz de bir like, bir abonelik bırakırsanız çok sevinirim. Lafı fazla uzatmayalım. Videoya geçelim efendim. İyi seyirler. Tekrardan yeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Üstümüzde birkaç değişiklikler var. Bunları açıklamadan önce şöyle pazarımızı bir açmak istiyorum. Pazarımızda biraz satış olmuştu. beş won altı yüz seksen altı, yani on bir wonluk daha satış elde etmişiz. Bunu da üstümüze alalım. Hele şükür S Y'lerin birazı gitmeye başladı. Kalkanlarımız duruyor. Bir tane ninja zırhımız gitmiş. Onun dışında şöyle art dokuz ve beş efsunlu kasklarımız duruyor. Biraz da artı basmamız kalmış. Bakır kolyeleri bir daha çok pis K S'ymişiz. Bunları da biraz K S'ymişiz. Bir tane satmışız sadece altı M'den. Video başında anladığınız gibi bugün Şeytan Kulesi'nde yirmi dört saat vakit geçirmeye çalışacağız. Bu aktif bir yirmi dört saat olacak. Aktifi birazcık şöyle açmak gerekirse. Şeytan Kulesi biliyorsunuz sürekli başında durmam gereken bir yer ve artık Vayne'imizin de ne yazık ki üç gün yirmi bir saat süresi kaldı. Bu Vayne'imizin süresi Wayne serimizin biteceği anlamına gelmiyor. Bundan sonraki levellere ben tekrardan Wayne çekerek ya da cumartesi günkü etkinliğe katılıp yirmi dört saat şeklinde ilerleteceğim. Onun dışında Şeytan Kulesi'nde full eldivenli bir şekilde vakit geçireceğiz. Çiçek çocuklarımızı açtık son videodan da gördüğünüz gibi. Bundan yeşil potlarımız da var. Bunları da basacağız. Da şöyle şu otomatik ağ sekmeme bunu da ekledim. Hafif adım açabiliriz burada. Hafif adım az da olsa bir damage ekleyebilir ama fakat şu skill'leri Şeytan Kulesi'nde iş yapmayacaktır. altmış level olmadığım için direkt ışınlanamıyorum ne yazık ki. Şöyle S T R'me de gelen kalanlara basayım. Çardaki değişiklikleri size aktarayım. Ayakkabımız aynı duruyor. Şöyle dümenden bir on ölümsüz cennet bileziğim vardı. Bunu taktım. Artı sekiz bir şekilde. Birazcık hasar artışı yapacak. Beşgen kalkanım var artı dokuz düz. Düz bir zincir kapşona terfi etti. Deri kapşonumuzu pazara attım savaşçıda. Zırhımız aynen duruyor. Küpemiz aynen duruyor. Ölümsüz yok. Damage açısından sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. iki kat eşya drop'u sekiz buradan hiç yoktan iyidir. Yine aynı şekilde dümdüz bir gümüş kolyemiz var. Bir K I P beş kritikli. Birazcık kostüm eklemeleri yaptım. Ayrıca elli levellik bıçağımızı çektik. Burada bıçakla takılacağız. Pelerin atabilecek seviyede değilse de çarımız pelerini atmadan öyle geze geze kesecek inşallah bize musallat olmazlarsa. beş derece yirmi ölümsüz. Bu üçüncü efsuna geldi arkadaşlar. seksen M maliyeti vardı. Pazardan çektim bunu. Bunu direkt ben hazır olarak aldım. Zaten Vayne'imizin de üç gün süresi var. on beş ateşli kostüm var zaten. elli S T R elli M çektim. Bizim için kafi olacaktır. Zaten biliyorsunuz daha önceden getirdiğimiz bir yirmi ölümsüzlü şapkamız var. Aynı şekilde auramız ve kuşağımız da aynı duruyor. Şöyle ufaktan ben bir yol alayım. Umarım çarımız dayanır diyerek videoya başlayalım, ufaktan ısınalım. Arkadaşlar kulemize giriş yaptık. Şansımıza da burası boşmuş. Umarım kimse gelmez. Birazcık şöyle odamı daraltmak istiyorum bize kimse dokunmasın diye. Şöyle sol kısma yakın. Aynen bu, bu tarz takılsak bizim için yeterli olacaktır. Zaten ölümsüzlüğümüz elli bu arada şu an. Fazla hasar vurabileceğimizi düşünmüyorum. Umarım defans olarak da yeterli oluruz. Şöyle kombomu da açabiliyor muyum? Kombomu açamadım. Hasarımız gayet yerinde bu arada garip bir şekilde. İlk ellerimizi takalım. İlk üç saatimize başlayalım. Benim dediğim gibi bunu sürekli kontrol etmem gerekecek arkadaşlar burada takıldığı sürece. Ortaya dalalım. İlk Altın defini artılımıza düşürdük. Bunlar da ek gelir. Burada bol bol düşüyor. Yağma filtremizi bir yavaştan gözden geçirelim o zaman. Zırhları kapatıyoruz arkadaşlar. Kasklar açık kalsın, düşeceğini sanmıyorum. Şöyle bilezik, kolye, küpe, kalkanları açtım. Ejderha simyamızı almayı unutmuşum ama açık. Onun dışında iksirleri şu anlık kapalı tutuyorum. Zaten arındırma eşyalarımızı da toplayacaktır. Ya şu görev kitaplarını bir türlü kapatmayı beceremiyorum. Önemi yok. Uzmandır. Şurada yavaştan dümenden bu da birikebilir bizim için. Sıkıntı çıkarmaz. Burada önemli olan tabii ki de şeytan hatırası ve şeytan hatırası artılı farmı bizim için. Arındırma malzemeler bölümü açık şekilde kaydediyorum. Umarım güzel farm geçiririz. Bu çarı burada altmış birde stabil tutarım bu arada level alırsa da. Çünkü diğer gideceğimiz farmlarında altmış bir level bizim için yeterli olacaktır. Şu anlık bu çar burada takılı dursun. Şeytan hatırası artılı düşürmememiz de hala gerçekten bizim için birazcık garip oldu. Eldivenlerimi kontrol ettim. Her şey tamam. Bu farmımız burada yavaştan start alsın bakalım. Arkadaşlar dünyanın en zor farm yerinden hepinize merhaba. <laughs> Ya lanet bir yer ya, lanet. İlk üç saatimizi tamamladık biz bu arada. Geri kalan yirmi bir saati sabah saat size şöyle söyleyeyim. sekize alarm kuracağım. Şu an arkadaş gelip beni kesiyor gördüğünüz gibi sürekli. Benim olduğum yerde farm yaptırmıyor bana bir güzel. Şöyle yirmi beş tane şeytan hatırası artılı olmuş arkadaşlar üç saatte. Onun dışında yüz kırk yedi tane şeytan hatırası. Şu bileziklere tabii ki de bakmadım. Sürekli artık C H atmam gerekiyor. Okçular falan filan geldiği için şu şekilde. Bunların parıltısı gidiyor. Eldivenimi taksam mı şu an, sabah mı devam etsem hiç emin değilim. Bu arkadaş da yüksek ihtimalle yüksek değerli bir çarın E T P hesabı. Çünkü çoğu bu anda var. Ben şimdi hesabımı getirsem da bayağı bir iki üç saat uğraşırız. Kuledeki insanlar birazcık da inatçı oluyor. Önemi yok o yüzden. Şöyle bir K P P'li bir tane kristal bilezik düşürmüşüz. Bu para eder mi hiç fikrim yok. Ama etmez büyük ihtimalle. Şeytan mücevheri artımız falan da var burada. Şeytan mücevherimiz de yüz on yedi adet olmuş. Tig altı bir cennet bilezik derken ametist bileziğimizi almışız hocam. Hop diye çakarız bunu da. Bu da bir, bir won eder rahat. Bir won. on M falan. Şu cennet bilezikleri açıkçası birazcık şöyle artı altı seviyesine getirip satasım var. beş yüz E P'li bir cennetimiz daha varmış burada. on hayvan para etmez ne yazık ki. Diğer bileziklerde iki mistik var yine. Bu yirmi mistiği bir yerden vuracağız ama nereden vuracağız? altmışlık kastan vurmuştuk gerçi ama bu da yirmi mistik para etmez. Biz bunları hemen pedimize ezdirelim. Burada ikinci, üçüncü saatimizde geçirmeye çalışacağım. Şu an saat on iki. Gece üçe kadar artık ne kadar farm yapabilse yapsın. Çünkü buradan sonra Vayne'imizin süresi bitmeden bir yere daha atasım var. Aklımda güzel bir yer daha var arkadaşlar. Umarım güzel paralar kaldıracağız. Ama gündüz farmı burada tabii ki de daha güzel olur. Daha önemli olur. Biraz daha boş oluyor burası. Lafı fazla uzatmayalım. Devam edelim. Durmak yok hocam, durmak yok. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi altıncı saatimizde tamamladık. Hemen kesmeden şöyle itemlerimizi bir kontrole başlayalım. Çünkü artık yavaştan uyku vaktim geldi. Saat çok geç oldu. üç yüz yirmi bir tane şeytan hatırası artısız. kırk altı tane artılı. yüzü aşkın mücevherler olmuş. Mücevherlerin biri iki yüz kırk üç, biri iki yüz on yedi civarında. Seriden kontrol edelim. Efsun bir şey var mı diye. dört ölüm. Bir dört ölümsüz daha. Bunları toplaya toplaya ver hocam bir dahakine. altı şimşek gelmiş. iki derece. iki efsunlu bir tane bilezik atmış. Ne yazık ki o da para etmez. Şöyle seriden bakmaya devam ediyorum. Şimşek dört gördüm. Kolyede herhangi bir şey yok zaten. Bunlara bakmıştık. on beş şimşek bileziğimiz de burada. Efsunlu bir şey düşürememişiz. Şu an gece saatleri. Uyumam lazım. Yarın sabah kalktığımda tekrardan çarı şeytan kulesine otomatik ağa bırakacağım. Ama ondan öncesinde bir E T P görevimi alayım. En azından Yarın unutmayayım ben bunu hocam. Evet arkadaşlar, bir üç saatlik farmımızın daha sonuna geldik. Neden köydesin İlker peki üç saatlik farm bitmesine rağmen? Çünkü dünyanın en illet farm yeri olduğu için arkadaşlar şeytan kulesine ışınlanamıyoruz gördüğün gibi. Ben vadiden yürüyeceğim. Duşa gireyim demiştim. O ara metni kesmişler. Çar üst kata gitmiş. Hemen şöyle artı basmalarımızı göstereyim. Bu arada elden saat iki saat kırk dört dakika. Çünkü şu günlük hediyelerden aldığım elden bu arkadaşlar. Şuradan şöyle görebilirsiniz. yirmi dört dakikası kaldı üç saatlik eldenimizin. Yani yaklaşık bir on dakikalık daha mevzumuz var bu üç saatimizin tamamlamasına. Fakat envanter dolduğu için şöyle bir yavaştan kontrole başlayalım. Kontrole başlamadan önce altmış dört tane şeytan hatırası artılımız var. Bu çok az düşüyor. Bir tane slottan düşüyor çünkü aynı asker örümcekler gibi şeytan hatırasına göre. Şeytan hatıramız dört elli yedi oldu. iki yüz de arkada vardı bildiğiniz gibi. Mücevherlerimiz de üç yüz otuz beşe üç yüz altmış dokuz şeklinde yetmiş beş tane de altın defile sandığı artılımız var. Şöyle giderken yolda vakit kaybetmeden efsunlara bakalım. dört ölümsüz, iki yarı. Yine ne yazık ki yarım yarım efsunlar arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle bir iki efsun gördüm orada. Nerede hocam o? Heh, şurada beş yüz I P iki şeytan. İş yapmaz hocam. Devam edelim. Yine bir iki efsun. dört mistik dört ork. yirmi mistik yirmi ork olsa deli paraydı o da. Şunlara bakmıştık zaten diye hatırlıyorum. Hemen arka sayfamızı çevirelim. Biraz daha var burada bileziğimiz. iki K I P'li bir tane ametist bilezik düşürmüşüz. Bu para edebilir mi? Edebilir. Saklayalım. Pazarımızda boş yer oldukça koyarız yirmi M'den gider belki. Onun dışında on hayvan ve yok ne yazık ki. Yine dediğim gibi arkadaşlar ben bu eldeni çıkaramıyorum şu anda. O yüzden serice bir şeytan kulesine tekrardan bırakacağım ben bu çarı. Dileğimiz çabucak atmış olsun çünkü ızdırap gibi geçiyor gerçekten şu an. Arkadaşlar bir üç saatimizin de Allah'ın izniyle bu lanet yerde sonuna <laughs> gelmiş bulunmaktayız. Şöyle hemen başta bu sefer bileziklerimizi kontrol edelim. dört büyü gelmiş. Bu absorbe lan. Abi on ölümsüz. Bunu satarız on ölümsüzü bu arada. Rahat bir şekilde satacağımızı düşünüyorum on ölümsüzü. Yine hiç yoktan bir yirmi ölümsüzün dörtte biri fiyatına gider diye düşündüğüm bir bilezik açıkçası. iki ölümsüz, altı hayvan, iki kat eşya düşürme iki, altı mistik, beş I P absorbe, bir delici, iki delici, beş yüz I P, altı şeytan. Gerisinde ne yazık ki başka bir şey yok. Şöyle bir şurada bir yirmi dört dakikalık daha elden var. Bunu da takılayım. Şu üç saat bittiğinde büyük ihtimalle bir daha bir kayda girelim. Artı basmamız da şu şekilde seksen beş tane hatıramız artılı var. Bunda üçüncü iki yüzlüyü tamamlamak üzereyiz. Aynı şekilde bunlar da iki yüze doğru gidiyor. Bilinmeyen ilaç kasıyor dümenden şu metnini keserlerken. Çar oraya gidiyor, kesiyor. Durumlar bu şekilde hocam. yüz bir tane de altın define sandığı artılı olmuş. Bu dediğim gibi cennetleri şöyle üçüncü envanterime doğru stokluyorum ben. Bunlara da bir artı basım çakacağız. Arkadaşlar Allah'ıma şükür ki <laughs> gerçekten buradaki on beşinci saatimizde geride bıraktık lan. Yine bir K I P düştü. Envanterimizde olduğu için kayda girdim. Yoksa şu nesne market depomda bir tane daha eldivenim var buraya kullanmak için. Şimşek on, Şimşek dört gördük. Onun dışında bakıyorum. Rüzgar iki, beş yüz I P. Çift Efsun bir tane cennet düşmüş. Sanırsam para etmez. on şeytanlı bir bilezik. Bu işte arkadaşlar birazcık para edebilir diye düşündüğüm bir şey. on ateş çünkü full ateş dizmek istemeyenler kullanabiliyor. O yüzden onu da şöyle köşeye ayıralım. Zaten arka sayfa full baktıklarımızdı. Buradaki bir K I P gördük. Bir tane daha bir K I P. Allah Allah. Başka beş yüz I P. İş yapmaz cacık diyoruz buralara. Buralarda boş. Şöyle hemen ben işe yaramayan bilezikleri yedireyim. Bir K I P'leri yedirsem mi? Hadi yedirmeyelim ya, ne olacak? iki üç M'den pazara sallarız. Fazla bir şey edeceğini düşünmüyorum. Fakat yine bazen pazarın boş durması iyi oluyor bu tür itemler. Devam edelim. Bir tane daha eldivenim var arkadaşlar. Dediğim gibi Nesne Market depomda. Bunu da indireyim. Saat on iki bir olur büyük ihtimalle.
Bugünlük farmımızı sonlandırırız. Son altı saatimizi artık yarın yapıp artı basma faslına geçeriz. Daha sonrasında yavaştan da artık bölümümüzün ve şeytan kulesi farmımızın sonuna doğru geliriz. Az önce kayda ben bekleme yapayım. yüz beş tane şeytan hatırası artılımız. iki yüz burada, iki yüz, dört yüz de burada, altı yüz, yedi yüz elli sekiz tane şeytan hatırası birikmiş. Bu on beş saatlik farmımızda. Onun dışında yüz on sekiz altın define sandığı artılımız var. Yani kökümüz iki yüzden de bir tane daha. Bunlar da yine iki yüzün üstüne iki yüzlenecek gibi duruyor. Artı basmalarda gayet güzel miktarda. Fakat keşke şeytan hatırası artı da diğerleri gibi olsa. Krallar dün gece son üç saatlik farmımızda atıp uyumuştum. Şu an saat dört. Birazcık hızlı olmam lazım. Akşam halı sahaya gideceğim. Bir üç saatlik daha farm bırakacağım. Geriye kalacak tane daha eldivenlik farmımız. Daha sonrasında buradaki farmımızın sonuna geleceğiz. Bu arada şurada bir on rüzgarlı bir bileziğimiz var cennet. O az da olsa para edebilir cennet olduğundan diye düşünüyorum. O yüzden onu artı basmayız büyük ihtimalle. Şöyle hemen diğer bileziklerimizi bir kontrol çakalım. Burada altı ork var. iki delici devam ediyorum. iki delici. Burayı zaten full dolduralmışız üç saatlik sürecimizde. Onun dışında şöyle arkada da varmış hocam. üç delici iki ölümsüz. Şöyle çöplere hemen ben bir yedireceğim tabii ki de petime. Cennetlere falan bir depomu atarım. Onun haricinde şöyle bir pazar kontrol yapalım bakalım ne kadar satışımız olmuş. K D P'miz önemli malzemelerimizin çoğu duruyor. Birazcık S'ye satmışız. Bu beni açıkçası birazcık mutlu etti. iki yüz yirmi M'imizi üstümüze alalım. Toplamda doksan won'a ulaşmış olduk. Daha satılacak burada kasklarımız var. Depoda da bazı itemlerimiz var. Şu an üstümüzde olan artı basmaları da depoya atarım. altı yüzü geçmişiz. yedi yüz on altı tane falan bir şeytan hatırası. Hatta dokuz yüz on altı tane şeytan hatıramız var şu an. Artılımız yüz otuz beş civarında. Onun dışında bakıyorum şeytan mücevherlerimiz de dört yüzü aşmış durumda. Hatta altı yüzü aşmış durumda. Özür dileyerek söylüyorum. Hemen şu üstümü başımı boşaltayım. Şunları bir depoya atayım. Tekrardan buraya ben bir otomatik hava koyacağım. Dediğim gibi son altı saatimiz var. Dediğim gibi son dokuz saatimiz var. Bunu da burada geçireceğiz Allah'ın izniyle. Arkadaşlar bu arada şöyle gördüğünüz gibi alttan tombik cellatçık var. Diğer çıkan tombik cellatçıkları sattım. Fakat bu burada kastığımız çiçek çocuklar olduğu için bunları satmadım. Buradan tip altı üç skill güzel bir şey çıkarabilirsek bu serimize para olarak katacağız bunda. Hemen şunları ben böyle şöyle açayım. Sonra tiplerine bakarken bir daha kayda girerim. Arkadaşlar şöyle şimdi petlerimizi teker teker bir yavaştan kontrole başlayalım. Tom Cruise'a bakalım hemen. üç skill. Aa bir nokta dört sıfır dört çok iyi lan. Tip iki ama ah. Lan bunlar full üç skill mi çıkıyor acaba ya? Aa bu arada üç skill çıkmıyormuş. Biz biraz şanslıymışız. Burada bir James Bond'umuz var. Bakalım. Bu da ne yazık ki tip üç. Miley Cyrus tip iki ama tip biri çıktı. Bu da lan şunların böyle boyutuna bakarak bakalım hatta. Tamir etmeye çalışalım sizle beraber. Hemen şöyle bir petleri de açalım buradan kapatmışız. Aa Chamberlain bayağı bir büyük. Bunun bir tip alma olasılığı var. Bu arada bunların tipi güzelmiş ha. Havalı duruyor. Bakalım buna. Tip beş gözü kara bir Chamberlain'imiz var. İş görür bu arada. Yanımızda dolaştırabileceğimiz pet. Minicik bir Declan Rice burada. Declan Rice'ımıza bakalım. Tip iki. Bunun tipi de küçük büyük ihtimalle. De Bruyne'imiz de küçük çıkmış. Şu tip beş sıfır iki başlangıç ama bayağı bir kötü. Bunun bir artışına beraber bakarız hem. Hem de ben gidip bir otoya salayım. Şu farmın artık bir yavaştan sonuna gelmem lazım. Çünkü Bir gün yirmi iki saatimiz kaldı. dokuz saat daha burada süre geçireceğiz. Diğer farm en azından yirmi dört saatlik vakit ayırmak istiyorum. Hemen sericene bir kulemize doğru yol alalım. Arkadaşlar şöyle de Chamberlain'imizin beş el yaptık. Şöyle ilk artışını sizle birlikte göstermek istedim. Bir tane de Cennet'in gözü bilezik düşmüş. Düz. Bakalım. Şöyle bir falan artarsa Chamberlain değerli pet olabilir. üç tiki çünkü. Başlangıcı kötü fakat tip beş. Baktık bir oldu. sıfır nokta sekiz artış gösterdi. Çok güzel. Ama bunu şu anlık burada kasmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Bunu ya birazcık bekletirim böyle otuz otuz beş güne kadar. Daha sonra satarız ya da birazcık böyle başka gittiğim yerlerde A F K bıraktığım yerlerde daha kolay satabiliriz diye düşünüyorum. Devam edelim bakalım. Çarımız burada şöyle ilk üç saatlik elden tak takılsın. Reisler gördüğünüz gibi artık altı saatlik bir farmın daha sonuna geldik. Son üç saatimiz kaldı burada yapabileceğimiz. Şurada bir tane eldivenim olması lazım. Heh, burada. Envanterimiz şu şekilde doldu. Son kaydın üzerine ne kadar düştüğünü hatırlamıyorum. Şöyle dört yüzlenmiş bir şeytan hatıramız, hatta dört yüz otuz dokuz. iki yüz, üç yüz civarlarında, üç yüzler civarlarda şeytan mücevherlerimiz var. Şeytan hatıramız artılı da yüz doksan dört olmuş. Bunu herhalde bu üç saatte iki yüzü aşacağız. yirmi dört saat çok uzun bir farm oldu. yirmi dört saat olduğuna bakmayın. Ben geceleri A F K'ya bırakmadım çok güzel aktif farm olsun diye. Aslında iki günlük bir farm oldu burada. Geceleri buraya bırakılmıyor ne yazık ki bildiğiniz gibi. Ama tam yirmi dört saat potansiyeli de göstermiş oldum. Şöyle ufaktan dümenden Efsunlara da bakıyorum çaktırmadan. Daha fazla zamanınızı almamak için arkadaşlar. on ölümsüzlü bilezik daha düşmüş. Şunu da şöyle ayıralım. Bilmiyorum on ölümsüzler para eder mi ama yine de buraya çok gelen E T P çarları görüyorum. Çünkü bayağı bir savaş içerisindeyiz burada arkadaşlarla. Herhalde onu da alan olacaktır diye düşünüyorum. O elli dört tane falan da ışığımız düşmüş. Bir yirmi yirmi beş M de oradan para gelecek bize. Bu cennet gözü bilezikleri de yine depolayacağım. Buradaki geri kalan üç saatimizden sonra büyük ihtimalle ben bunları savaşçımla basarım arkadaşlar. Toplam hasılatı da yine sizde savaşçım hesaplarım. Çünkü Vayne'imizin süresi bir tane daha videoya yetiştirmek istiyorum. En azından bir yere daha gitmek istiyorum. Aklımda bir yer daha var. Tam vakit kaybetmememiz lazım. Yavaştan ben son üç saatimizde eldivenimi takıp burada tamamlayayım. Tekrardan bu üç saatimizde sona erince kayda gireceğim. Evet arkadaşlar şöyle son üç saatimizi doldurduk. Ya bu üç saat çok kötü geçti açıkçası. Çünkü Şeytan Kulesi bayağı bir kalabalıktı. Sadece iki yüz on yedi şeytan hatırası artıya tamamlayabildik. Onun dışında bir de şeytan hatıralarımız var. Şöyle ilk başta depomu açmadan şunları bir kontrol edelim. Bakalım neler düşürmüşüz. Efsun'da güzel bir şey düşürebilmiş miyiz diye. Az sayıda yine bileziğimiz var. Gibi aşırı kalabalık. Ya çok sataşan insan vardı. Ben de artık yeter dedim. Bıktım. Kesin dedim içeri ya. Kesin de kurtulayım yani bu illetten dedim. İki arada buradan gelmiş. O yüzden pek uğraşasım gelmedi. İnsanlar gerçekten Metin ikide gerçek hayattaki insanlara oldukça benziyor. Burası M M O R P G oyunu bir. Gerçekten tam anlamıyla da M M O R P G ve gerçek dünyayı yansıtan bir oyun. Hocam şimdi ne yapacağız? Şimdi beynimizin süresi bayağı bir az kaldı. Bir tane daha video yetişmem lazım. Aklımdaki yeri tamamlamam lazım. Hedefime ulaşmaya çok az kaldı. Sadece bir yerimiz kaldı. O yüzden Ben büyük ihtimalle bu çarı üstünü başını bir ayarlarım, bir düzen çekerim, oraya atarım. Buradaki kastığımız her şeyi de savaşçıma atarım. Yine cennet bileziklerimize artı basacağız. Daha sonrasında total bir kazanç hesaplayıp klasik olarak videomuzun kapanışına doğru geçeriz efendim. Ben şu aklımdaki işleri bir halledeyim. Ondan önce şöyle bir E T P görevimi falan da almayı unuttum. E T P görevimi alayım, bağışlarımı yapayım. Tekrardan kayda girerim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Şeytan Kulesi farmımızın sonuna gelmiştik saat olarak. Sadece cennet bilezikleri artı basma ve hesaplama bölümümüz kalmıştı. Zaten size de söylemiştim. Benim beynimin bir gün süresi daha vardı. Fakat ben arkadaşlara gittim. Daha sonrasında annemin rahatsızlığı falan filan derken e, bu süreç birazcık sarktı açıkçası. Şu an beynimiz bitmiş durumda. Çarın itemlerini de değişmeli olarak depoya koymuş vaziyetteyim. Bu süreçte server birleşmesi de oldu. Ales'lerle biz birleştik. E, bunun sonucu olarak bizim lonca arazimiz de gitti ve doğal olarak tüm lonca arazilere gitti. E, şu an elimizde bu demirci var. O yüzden bunları ne yazık ki sadece artı altı seviyesine kadar götürebileceğiz. Onun haricinde depomuzdaki itemleri, parayı da artık bu bölümün sonunda Juno'muza aktaracağız arkadaşlar. Satışlarımıza bundan sonra orada devam etmeye başlayacağız Allah'ın izniyle. Şu an size tabii ki de artı altıya kadar artı dörtten teker teker göstermeyeceğim. Elimizde toplam elli tane cennet bilezik artı dördümüz var. Üstümüzü zaten şeytan hatırasını biz düşürmüştük. E, bilinmeyen ilaç artılımda bende vardı zaten. Onun dışında doksan iki won paramız var. Hocam şöyle ben yavaştan bunları bir artı beşe atacağım. Artı altıya atarken tekrardan bir kayda gireceğim. Arkadaşlar arka sayfada yirmide on arttık artı beşe. Ön sayfamızda ise otuzda on yediyi altmışa beraber vakit kaybetmeden bir artı altıya sallamaya başlayalım. Bunların artı altı fiyatını bilmiyorum arkadaşlar bu arada. Wayne eventi olsun, Goblin eventi olsun, server'a oyuncu giriş çıkışı olsun, insanların artı basışı olsun. Bunlara göre bu itemlerin fiyatları değişiklik gösterebilen fiyatlar. Hatta artı basmada şu aralar çok oynayıp oynayıp duruyor, yerinde duran yok. O yüzden şöyle bir total hesap yaparken daha net bir şekilde pazardan bakarak bunları size söyleyebilirim. Bu arada ilk başta güzel geçiyordu. Şuraya doğru bir toparlasa hoş olur bizim için. beşten iki tane alabilir miyiz hocam? Alamadık ne yazık ki gibi duruyor. Evet alamadık. Bir tane artı dörtten yedi tane artı altıya normal damage'de bastık. Geri kalan onda bakalım kaç atacağız. birde bir gidiyoruz. ikide iki çok güzel. üçte iki vurdum. Bu da geçti. Güzel hocam. Bu şekilde devam et. Bir tane daha aldık. Devam. Yandı bu da. Bir tane daha vurdum. Bu da yandı. Ha, şöyle yanlışlıkla bastık. Şunu hemen bir kapatalım. Sonuncuyu da artık, sonuncuyu da artık atalım. Vurdum. Bu da yandı. dört tane de buradan aldık. yirmide dört de buradan aldık arkadaşlar. Şöyle bir on bir tane var sanırım elimizde. Evet on bir tane de artı altı cennet bileziğimiz olmuş. Şöyle tüm artı basmaları falan bir üstüme toplayayım. Juno'ma gideyim. Şu çarba bir P M'i atayım arkadaşlar. Total kazancımızı da tekrardan hesaplayıp artık bu videomuzun da yavaştan bir sonuna doğru geçiş yapalım. Agalar şimdi üstümüzü başımızı şöyle bir toparladık. Bölümde kastığımız tüm itemler şu an üstümüzde arkadaşlar bu arada. Şöyle hatta size de Efsunlu bileziklerimizi de göstereyim. Şeytan hatıralarımızı göstereyim. Mücevherlerimiz burada. Pazara gittim. Taban fiyatlardan şöyle bir hesaplama yaptım. Hatıralar yetmiş iken dört won kırk iken buradan çok güzel para geliyor. Onun haricinde şöyle bakalım. Artılı hatıralar tabii ki de üç won kırk iken de buradan almışız. Çok güzel paradır bu. yirmi dört saat için. Mücevherlerden de şöyle iki won seksen M artısız mücevherlerden, şeytan mücevherlerinden. Çok güzel para hocam. Onun dışında şöyle toplu para aldığımız on beş şimşek bileziğimiz var. Bu biraz şansla alakalıdır hocam tabii ki de. Altın definelerinde iki yüzü bir won para ediyormuş artılarının. Bu da şaşırttı beni açıkçası. Bu da güzel paradı. Totalde on dört won elli dört tane bir paramız var. Yani yirmi dört saat toplam sekiz eldivene on dört won on beş won'a yakın bir para alıyorsunuz. Pasif gelir olarak Tabii ki de sürekli bakmanız gerekiyor, uğraşmanız gerekiyor. Şu ana kadar serideki en güzel yer midir diye düşünüyorum. Bence değildir. Tapınak tabii ki de birazcık el ve göz yoruyor ama gerçekten çok güzel getirisi var diye düşünüyorum. Şöyle ufaktan bir bilgilendirme yapmaya başlayalım arkadaşlar. doksan iki won kırk beş emlik bir paramız var üzerimizde gördüğünüz gibi. Onun dışında pazarımızda hala satılacak itemlerimiz var ve şu şekilde değerli itemimiz de var. Derken on wonluk bir saat satış yapmışız. Bu on won nereden geldi hiç bilmiyorum fakat bunu üstümüze şöyle çekelim. Ben büyük ihtimal hatta bunu göstermiş bile olabilirim. Unutmuşum ben bu on won'u burada. Satılmayan hala üstümüzde bekleyen kaynak çadırlarımız, cartlar, curtlar, siyah bırak hançerlerimiz olsun, anka şişimiz olsun, en değerli itemimiz kırmızı dev palamız olsun, artı dokuz kasklarımız gitmiş. Şu beş efsunlu kasklarımızın biraz fiyatını düşmemiz gerekecek. Bakırköylerimiz olsun. Bir sürü daha itemimiz var üstümüzde satılmayı bekleyen. Fakat Wayne serimizin bitmediğini bu bölüme beraber size sürekli söylemiştim. Artık hafta bir yirmi dört saat farklı yerlere koymayı düşünüyorum seri boyunca. yirmi dört saat neden hocam? Çünkü Ruby sunucusunda arkadaşlar cumartesi günü bildiğiniz gibi yirmi dört saatlik bir event geliyor. Bunu değerlendirerek Wayne serimize bu şekilde bir devam etmeyi düşünüyorum. Onun dışında arkadaşlar şöyle size depomu da göstermek istiyorum. Şifre yanlış girdim. Çaktırmayın. Her çarımın şifresinin farklı olmasının dezavantajı da bu arkadaşlar bu arada. Bunlar kullandığım zırhlar. Bunlar zaten bende olan zırhlar. Bunlar serimize dahil olmayan zırhlar. Ayrıca şu zincir kapşonu da marketten almıştık. Bir de şu gördüğünüz fil diş takımı da yine bu seride düşürmediğimiz zırh. Bu da çok değerli bir item benim gözümde. Artı yedi şimşekli kırk ortama siyah yaprak hançerimiz var. Böyle çiçeklerimiz, cartlarımız, çurtlarımız hala üzerimizde duruyor. Bunları da şöyle ufaktan üzerime almaya başlayayım. Bunlar da yine savaşçıma verip satacağım itemler boş bulduğum zamanlarda. Yılan kuyruklarımı üstüme alıyorum. Akrep kıskaçlarım. Yine şurada iki tane ortalama silah varmış. Biri siyah yaprak hançer, çöp ortalama fakat yine bunlar da on beş yirmi M'den gidecektir. Buz parçası artılı şu kurbağa bacakları seride düşürmediğimiz itemler arkadaşlar. Bu artı basarken kullandığımız itemler. O yüzden bunları değerlendirmeyeceğiz. Yine bunlar da satacağımız itemler arasında. Şu an gördüğünüz gibi yüz altı wonluk bir para üzerimizde birikmiş. Şu gösterdiğim itemlerle hatta arka sayfamızda kutsamamız falan da var diye biliyorum. Nerede hocam? Şu kutsamalar olsun. Şu deniz sandıkları, anahtarlar, korları açacağız daha. Yani burası bir yüz kırk won'a yaklaşır. yüz kırk won'u da ama geçmez diye düşündüğüm bir seri oldu. Şu ana kadar kaçıncı bölümü hiç saymadım ama Şeytan Kulesi'ne kadar yüz kırk won para vurmuşuz. Bence başarılı bir seri oldu arkadaşlar bu arada. Hele hele şu an Goblin Event'ten aldığınız Wayne'ler devam ediyor. Bu seriden bakarak nerede daha iyi farm yapabilirim? Maksimum kazancı yorulmadan veya ben derim efendim işte sürekli artı basacağım, yorularak bu şekilde bir kazanç sağlayacağım. E, nereden kazanç sağlayabileceğinizi size göstermiş oldum. Devam edeceğiz hocam. yirmi dört saatlik olarak devam edeceğiz. Aklımda hala dört beş tane yer var. Oralara yüksek levele doğru yavaştan tabii ki de koymaya başlayacağız. Seriye gösterdiğiniz ilgi için de ayrıca teşekkür ederim. Yavaştan da bu bölümün de artık bir sonuna gelelim. Bu üstündeki para ne olacak? Ben bu üstündeki parayı arkadaşlar savaşçıma aktaracağım. Ona bir büyük ihtimal Alastor veya kuşak takviyesi yapacağız. E, damage'i arttıracağız savaşçımızı. Savaşçımızı geliştireceğiz. Alastor ve kuşaktan sonra da artık savaşçımızın yavaştan işi bitiyor bu arada. Hydra serimize başlayacağız. Hydra kesmeye çalışacağız. Birlikte bir ninja dizmeye çalışacağız. Çok güzel bölümler inşallah yakında gelecektir efendim. Videodan çıkmadan da şöyle bir like'ınızı, bir abonenizi alırım. Havalar soğudu. Bu akşam kar bekleniyor bu arada buraya. Kendinize çok cici bakın. Dikkat edin efendim. Görüşmek üzere.